Bana bak bu ıslak lan.
Dayı öpeceğim öpeceğim.
Para kalmadı. Daha kahvaltı yapmadım.
Anlaşma.
He, belli namaz
Dua et dua.
Tamam bir dua et. Beş kağıt.
içmişler.
Evet.
Bir dua et beş kağıt.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Beş kağıt.
Ya bana yaptım lan.
Dua et. Ya Allah.
Beş kağıt lan.
Annem içine çekti. Allah aşkına yapacağım lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ben çıkarken ben dua ettim. Vallahi ettim lan.
Amin. Yok biz duymadık ama.
Abi.
Abi ettim ben sana.
Parayı veriyor ama. Hayır,
Vallahi ettim lan.
Allah gönderiyor bak bak.
para veriyor.
Bir dua et gönder.
Abi, bir dakika abi dur, başlıyor hoca.
Ne yapmışlar evde? İki yıl olmuş hep. Bir de dans.
Bak Pervin ablaya da dua et.
Bir de kavga etsem ne olurdu? Evde ne yapmışlar kapıyı?
Hadi bak Bismillahirrahmanirrahim.
Kavga etsem ne olurdu? Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun. Var var abi.
Yaptım duanı biliyorlar lan.
Ne abla?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Yarın gelen karşılıklı kabrini cennet eyle.
Amin.
Günahlarını affeyle, ruhunu şad eyle, kabrini cennet bahçesinden bahçeyle, geri kalan komşular ve ailesine sabırlar sana eyle. Şu kardeşimizi dükkana bol bol müşteri vermesi nasip eyle.
Pervin abla.
Dualarımızı kabul eyle.
Koca, koca isti.
Peki. Ya boş ver. <laughs> Ya bırak Allah aşkına ben de gideyim lan. Tabii.
Bir, bir şey diyor musun internettekilere?
Ya yok oğlum param kalmadı. yüz elli milyon para harcadım.
Tamam, internettekilere bir şey diyor musun?
Yok yok.
YouTube'a veriyorum seni hep. Tamam, hep YouTube'dasın ama bak haberin olsun.